Hadi çocuklar, hadi zaten kreşe gideceksiniz. O kadar da oyalanmayalım. Hadi. Çok oyalanıyoruz. Anne ben bugün kardeşimin yanında uyudum. Kardeşimin yanında da kıyafetlerimi giyineceğim. Oğlum sen deli misin? Ya anne. Hadi o benim kıyafetlerimi giydi. Tamam kızım, bugün bunu giyeceğiz. Nasıl onu giyeceğiz ya? Kızım giyeceğiz. Anne sen bana dalga mı geçiyorsun? Geçmiyorum kızım. Hadi şimdi hem kardeşini de giydiğim şimdi şapkanı takıp. Ama ilk önce senin çantanı hazırlayayım. Bunları koyuyorum. Tabii çok yiyorsun. Oğlum gel. Senin valizine de bunları koyuyorum oğlum. Tamam mı? Üstüne artık bunu giyinirsin. Hadi çocuklar aşağı. Anne. Kızım anne yasak. Aa dur, biberonlarınızı koymadım şuna. Hadi hadi yürüyün. Anne ya. Gidip anne deme kızım sen de. Ya çok anneciymişsin. Anne ya. Kızım çok annecisin sen de. Bu bu bır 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 bır. Bır bırım bitmiyor. Neyse bari aşağı inelim ya. Ona izin ver bır bırında. Hadi çocuklar gidelim. Ama biz buraya gelmiştik de çocukları anaokuluna bırakmaya. Evet. Ben zaten biliyorum. <laughs> Biliyorsanız o zaman bay bay. Ben çocuklar bırakıyorum öpüp onları. Bay bay çocuklar. Gelin çocuklar böyle kucağıma gelin, ben sizin çantalarınızı koyayım. Tamam mı? Tamam. Asalım böyle. Yani koyalım böyle.
Şapkanı da koy istersen. Ha, olur. Emzini de at buranın içine. Sen de koy canım. Hadi gidin oynayın burada. Ay sen kimsin? Ben seni yeni görüyorum ikinizi de. Biz yeni geldik aslında da. Yeni mi geldiniz? Aa, bir kişi daha herhalde yeni geldi. Tamam o zaman ben çocuğu alayım. Hem ben içeriye götüreyim. Tamam olur. Bay bay kızım. Bay bay anne. Yeni birisi daha geldi. Ben yeşim yapacağım. Hadi buradaki arkadaşlar arkadaş ol. Merhaba, bak ben böyle çıngılaklarla oynamayı çok severim. De yesim çizmeyi. Aa, sana bir tane bu yesim yaptım. Ya çok teşekkür ederim. Hı? Rica edeyim. Ben de resim yapayım bari. Aferin size. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ben oyun oynamamı bırakıyorum şimdi. Onlarla oynayacağım da. Ha tamam. Ay. Bak. Buradasın. Hani sen buralardan böyle çıktın ya. Kaydırak nerede dersen buraya böyle oturuyorsun. Kendini bıraktığında zaten kayarsın, tamam mı? Canım gel sen, ben seni götüreyim. Kay bakalım. Ay. Kay bakalım canım. Aferin. Aferin sana. Hadi Pırıl'cığım sen burada bekle, arkadaşlarınla oyna. Ben diğer kızlara bakayım. Onlar da sizle oynasın. Ne yapıyorsunuz siz burada? Hadi gidin diğer arkadaşlarınızla oynayın. Tamam. Gel hadi diğer arkadaşlarımızla oynayalım. Bir geldik. Biz size arkadaş olduk. Evet Pırıl, ben seni çoktan biliyorum. Sen beni biliyor musun? Evet, hepimiz seni biliyoruz Prudence. Ben kardeşimin yanına oturacağım.
Çocuklar öğlen uykusuna yatacağız. Hadi gelin. Ne öğlen uykusu mu? Biz çok severiz. Biz de. Ben de. Ben de. Hepiniz öğlen uykusunu seviyorsa çoğu kişi kucağıma gelsin. Yes be, sen de uyuma şartı. Hadi tatlım sen uyu. Tatlım sen de uyu. Sen de uyu canım. Sen de uyu. İyi, ben neden burada uyuyorum? Aa, tamam. O zaman canım sen şurada uyu. Senin alta geç. Sen orada uyu. İyi geceler öyle uykunuza. Ay vay las. Buraları çok dağıtmışsınız. Allah. Ay çocuklar neden ağlıyorsunuz? Kalkın. Gel burası beni kılın. Ben sizin herhalde bezlerinizi değiştirecektim. Unuttum hepinizin bezinizi değiştireceğimi. Geçin hemen bezlerinizi değiştireyim. Yeni bezlerinizi giyin. Eski bezlerinizi koyalım. Ağlamayın tamam mı? Hadi gidin. Gel kardeşim. <laughs> Gel bakalım, ağlama ağlama. Gel hemen ikinizin de bezinizi değiştireyim. Siz ikiniz var ya çok ağlaksınız. Gel bakalım canım. Benim de değişti bezimi. Tamam hadi sen de yerine.
Hepiniz uyuyun. Aa, benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gideyim. Pup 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 pup. Tamam. Şimdi arkadaşlarımı uyandırayım aşağıda. Ne yapıyorsun ya? Sen şunu bırak. Ya ne yapıyorsun? Çocuğum bıraksana, hepsini uyandırdın işte. Perdeyi de kapat. Böyle yapılmaz ama. Hı, çok ayıp. Sana bir ceza. Burada bekliyorsunuz. Ve ben sütlerinizi koyacağım. İçeceksiniz. En azından benim 4 elim varmış. Düşünsene, 4 elim oluyormuş. Hadi çocuklar, yemeklerinizi hazırlayayım. Yani sütlerinizi vereyim. Bu ikisi kimin de? Benim. Tamam canım. Benim. Şunu bir alabilir miyim hemen? Teşekkür ederim canım verdiğin için. Bu kimin? Kimin? Benim annem bana öyle doldurun dedim. Tam Pırdas ve Nikılıns'ınkini de verelim. Hepiniz sütlerinizi için.
Canım senin annen geliyor. Benim mi? Evet. Ver bakalım bardağını. Aa, annen geldi. Dur ben bakayım. Aa evet buyurunuz. Aa evet bay bay. Aa evet bay bay. Vallahi çok teşekkür ederiz çocukları falan şey yaptığınız için. Biz de rica ederiz. Gidelim çocuklar. Onlar da gitti. Biz de herhalde dükkanı kapatmaya hazırız. Evet evet hazırız.